Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım? Bugün bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, maalesef bilgisayarım yaz tatiline kadar kaldırıldı çünkü çok ama çok oynuyordum yani. Çok ama çok bakıyordum bilgisayara, o yüzden derslerime çalışamıyordum. O yüzden arkadaşlar kaldırdık bilgisayarımı yaz tatiline kadar. Yaz tatiline kadar video gelmeyebilir. Lütfen abonelikten çıkmayın. Lütfen yani size yalvarıyorum, abonelikten çıkmayın. Ve bu arada arkadaşlar Galatasaray videom 5 hatırladığım kadarıyla 5600 izlenmiş. Çok teşekkür ederim. 104 like atmışsınız. Ona da çok teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar görüşürüz yani. Hoşçakalın. Bay bay.